Rusya-Ukrayna savaşı tüm dünyada piyasaları da olumsuz etkiledi. Haliyle Türkiye'de de öyle. Döviz ve altın fiyatları bir anda yükseldikten sonra yavaş yavaş ateşi düştü. Hazine Bakanlığı tedbirlerimiz hazır açıklaması yaptı. İşte piyasalardaki son durum.
Ukrayna, Rusya sancısı bütün piyasaları vurdu. Çok sert hareketler yaşanıyor.
Rusya Ukrayna'yı vurdu, piyasalar alt üst oldu, dolar altın fırladı. Kapalı çarşı en hareketli günlerinden birini yaşadı.
Güne on üç seksen seviyesinde başlayan dolar şu anda on dört otuz seviyelerinde ve gün içinde on dört yetmişi gördü.
Ancak müdahale geldi. Şu anda on dört buçuk seviyelerinde işlem görüyordu. on dört lira kapanış yapması halinde dolarda daha da sert hareketler yaşanacaktır.
Doların gün içinde seyri dalgalıydı. Müdahale sonrası on dört lira on kuruşa kadar geriledi.
Euro'da şu anda görmüş olduğunuz gibi on altı seviyesine kadar çıkmış durumda. Aslında Euro böyle çok sıkıntılı şu anda. Onlar değer kaybediyor ama doların yükselmesi Euro T L'de otomatikman yükseltmiş durumda.
Yine piyasalarda en çok etkilenenlerden biri de altın oldu.
Dünle bugün arasında altın fiyatlarında tam yüz T L'lik bir artış oldu.
İnsanlarda bir ufak da olsa bir panik var.
Gram altın güne sekiz yüz kırk lira seviyesinde başladı. Gün içerisinde dokuz yüz kırk liraya kadar çıktı ve şu anda ise fiyatı dokuz yüz on üç lira.
Dün çeyrek bin üç yüz seksen T L idi, şu anda bin beş yüz on T L. Çeyrekte müthiş bir artış var.
Altının hızla yükselen ateşi hızla da düştü. Akşam saatlerinde gram altın sekiz yüz yetmiş lira oldu.
Vatandaş şu anda altının artışından dolayı almaktan ziyade satmaya daha çok meyimli.
Hareket çok sert şekilde devam ediyor. Büyük bir karambol var. Bu fiyatlar da gerçekten sağlıklı değil.
Ukrayna-Rusya savaşı Borsa İstanbul'u da etkiledi. yüzde sekizlik sert bir düşüş yaşandı. Piyasalarla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan da açıklama geldi. Açıklamada gerekli tedbirlerin alınacağı vurgulandı.